1924 mübadelesi nedeniyle buraya gelecekler. Zaten bütün güvenceleri Mustafa Kemal Atatürk. O yolda at arabalarıyla gelişlerini, trene binişlerini, Selanik'in sahilinde kurulan çadırlarda günlerce beklediklerini, bindikleri geminin hayvan taşıyan bir gemi olduğunu, üst üste insanların yığıldığını, hasta olanların öldüğünü, ölenlerin de denize atılmak zorunda kalındığını. Bunlar. Ve Tuzla'ya geliyorlar, karantinaya geliyorlar. Orada bir hafta 10 gün karantinada kalıyorlar. Gidilecek yerler konu oluyor. Celaliye, Şatros o zamanki adı. Önce Mimar Sinan'a geliyorlar. Oradan gene sandalla geliyorlar, aşağıda iniyorlar. Yukarıya doğru yürüyorlar. Yukarıya çıkarken annemin anlattı. Oğlum dedi, evladım dedi. Ben zannettim cennete geldik.
Arkada görülen resimlerden alttaki resimde eşimin burada Celaliye'de doğduğu ev hala ayakta. Kahvenin hemen bir sol alt sokağında.
O günkü Celaliye'de yapılar ahşaptı. Şurada bir Pertev'in evi vardı yani. Yıkılmak üzere. Fevkalade bir evdi. Tarihi bir evdi. Koruyamadık. 50'li yıllar. Çevrede Silivri ve Çatalca'da ortaokul var, başka yok. Lise dediğin zaman İstanbul'da. Yatılı okuduk. 625 lira yatılılık hayatı bir yıllık. Burada mera tarlaları 300-400 liraya satılıyordu. Yani babamızın bize yaptığı fedakarlığı unutmuyorum. Buradan olup da yüksek tahsil yapan bir elin parmakları kadar filandı. İşlerinden biri de ben. Celaliye'deki nüfus o zaman 2200'lerde diyelim. Belde belediyesi olabilmek için en az 2000 nüfus gerekiyordu. Böyle kazandık şeyi. Geldik baktık. Hiçbir şey yok. Nüfusa göre eleman veriliyor, şey veriliyor. Araç veriliyor. Nüfusa göre para veriliyor. Ne yapayım, ne edeyim? Buradaki işleri, köylerdekileri çöpünü möpünü anca alıyorsun. Yazın 15-20 bin kişi oluyor sahilde. Hizmet verme mümkün değil.
İşte o zaman sahil kesimine gidiyorum, ev ev dolaşıyorum. Sorunu anlatıyorum, aktarıyorum. İleri gelenleri topladık, dernek kurdu. O dernek vasıtasıyla paralar toplanıp hizmet götürülmeye başlandı. Atatürk, onu anlamak lazım, onu bilmek lazım, onu unutmamak lazım. O nedenle biz Atatürk büstünün okul talebeleri, köylü, Kamil Baba falan geldi. Açılış yaptık. Gururla yerleştirdik.
Büstün açılışında tören yapıldı tabii orada. Ama kadınlar genelde çarşıdan geçmezlerdi. Kahvenin önünden hiçbir kadın geçmezdi. Büst töreninde de kimse beni davet etmedi. Ve ben hemen belediyenin tam karşısında bir köy sakininin evinin balkonundan izledim töreni.
Ben geldiğimde çekmeceyi açtığımda baktım, belediyeye ait tapular var. Tepenin tapusu ama Ahmet Mehmet kullanıyor. Bırakılmış. O 60 dönümü 78 yılında fidanlarını ta Eskişehir'den getirerek 15-20 bin fidan ektik. Eken de vatandaş. Gerçi 12 Eylül'den sonra müfettiş bunun hesabını sordu. Sen nasıl bunun şeyini ödersin diye. Amaç bu dedim. Yukarıda gelin görün. Ektiğimiz yer de meydanda. Yani o zaman halkın olduğunu halka vermek gibi temel bir şey, inancımız vardı.